Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir pazar akşamı anca videoyu açabildik. Şu anda heyecanlı bir bekleyiş var. Nedir diye sorarsanız koltuklarımız geliyor. Damlasu heyecanlı bekleyiş nasıl annem? Damlasu da çok heyecanlı. <laughs> Koltuğun biri geldi de şimdi ikincisi gelecek. Gel aşkım. Damlasu ne geliyor annem? Heh. Koltuklar geliyor. Evet. Koltukların başlıkları da değişti bu arada. Damlasu. Damlasu da bekliyor şu anda çocukları. Bekle annem. Hı, geldi ikinci koltukta.
Bir dakika teyze.
Damlasu. Damlasu gel. Damlasu. Damlasu ilginç gözlerle bakıyor. Damlasu. Aşkım. Damlasu. Gel. Hı, şimdi oturdu.
Biraz daha var da boş ver. Yeter.
Şimdi en önemlisi şu kol takılınca görmek istiyorum.
Ha?
Kollar takılınca.
Taksın şimdi gör.
Hadi göreyim. <laughs> Ay çok güzel oldu. <laughs> Damlasu ne yap? Bence çok değişti koltuk.
Oho.
Şahane. On numara. Düşer mi ki yine acaba?
Fazla zora gelmez yine. Ama güzel yani. Böyle dayanmaya dayanmaya gelmez.
Ben de herkesi uyarırım dayanmayın diye.
Geçmeli olduğu için.
<laughs>
Kaç mı?
Gel aşkım. Damlasu ne yapıyorlar anne? Ne yapıyorlar? Tamirat mı? Hayır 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 girme. Bağırmak yok annem. Evet arkadaşlar, yeni koltuklarımız sanki yeni alınmış gibi. Yeni koltuklarımız derken yenilenen koltuklarımız. Merhaba muhterem, hayırlı akşamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Senin de kesene bereket. <laughs>
Hmm. Allah güle güle oturmayı nasip etsin inşallah bizlere.
İnşallah sağlıklı.
Onlara da Allah paranı güle güle harcamaları nasip etsin. Yorucu bir iş.
Aynen. Ama çok güzel. Mesela çok e, mutlu oldum. Küçücük çocukların daha mesela belki on beş on altı yaşında ya da on yedi on sekiz bir meslek edinmeleri güzel.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu koltuğun daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Şu kısmı beyazdı. Beyaz deri. Ve ben ne yaparsam yapayım tabii e, beyaz kullanışlı olmuyordu. E, aynı renk istedim. Bu koltuk başları da yine beyazdı. E, hem hantaldı hem de beyaz deri çok yani kullanışlı bir şey değil çocukla. Çok zor. Silinmesi edilmesi bu şekilde oldu. Bence çok çok şahane olmuş.
Aynen. Ellerine sağlık.
Yani e, eve bir hava kattı. E, biz tekrardan bir koltuk takımı almaya kalksak kırk elli bin lira bence. Belki daha az da olabilir, daha fazla da olabilir.
Ya en ucuzu yine de on beş yirmi bin lira. En dandiği bile.
Aynen. Şöyle hani uzaktan gösteriyorum. Hadi diğerlerinin örtüsünü de dur çıkartayım. Damla su mayıştın aşkım. Damla suyu da az önce banyo ettirmiştim. Az önce dediğim iki üç saat önceydi. Sonra dayanamadı, yine yürüyüş istedi. Şu örtüleri çıkardım da. Şimdi birazdan koltukları sileceğim. Sildikten sonra da e, bir makine. Birazdan koltukları sileceğim. Sildikten sonra bir makine tutacağım. Yerleri de bir sileyim tekrardan. Şöyle berjerleri de bu şekilde arkadaşlar. Berjerlerin ayakları orijinal. E, koltukların ayaklarını muhterem e, Trendyol'dan almıştı. Kendi takmıştı. Ben yüksek istiyordum altına girmek için. Bence o da güzel. Bu rengi de seviyorum.
Evet, kumaşı da güzel.
Aynen, bu halıyla da uyumlu. Her şey gelip geçici arkadaşlar. Ölümlü dünya, hani isterseniz yüz bin değil bir trilyonluk verseniz de öbür dünyaya hiçbir şey götürülmüyor. Değil mi muhterem?
Aynen öyle.
Çok şükür e, muhteremin muhteremin en büyük şansı e, ben biraz daha tasarrufluyum.
Allah sağlık sıhhat versin, gerisi boş.
İstesem yeni bir koltuk takımı daha aldırabilirim ama ne gereği var? El emeğiyle çalışıyor. Eşlerimize acımamız gerekiyor. Çünkü ben de kendim çalıştığım için paranın kıymetini biliyorum. Mesela bu da şu sehpa da bu takımın içinde ilk aldığımızda değil mi? dokuz sene önce.
Hı.
Sadece şöyle yıpranmış arkadaşlar. Buna da bir güzellik yaptırabiliriz belki. Rica ederim o koltukçuya. Şey yapabilir, bir yüzleme yaptırabilir. Öyle arkadaşlar. Birazdan sinema keyfi yapacağız. Onlar sinema keyfi yaparken ben temizlik keyfi yapacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar evi toparlarken Damlasu'nun eski bir oyuncağını bulduk. Muhterem de pilini taktı. Ve Damlasu'nun tepkisini görün. Işıklı sesli şeyleri çok seviyor zaten normalde de. O dönüyor mu acaba dönence muhterem?
Hı.
Aa. Ha? Bak masal anlatıyor. Hadi gel göster muhterem. Basarsa basar muhterem. Basmayı seviyor zaten. Şimdi bak tepkisini. Evet. Heyecanlı bir bekleyiş. Damlasu. Damlasu. Damlasu bu ne?
Bak.
Damlasu bu ne? Damlasu bu ne? Heyecana bakın arkadaşlar. Heyecana bakın. <laughs> Allah'ım çocuk olmak böyle bir şey. Ne annem o? Ne annem o? Ben koltukları sildim. Battaniye koydum. Damlasu e, yer ne kadar şey olsa da. Damlasu ne bu? Ayağını düzeltsene muhterem Damlasu'nun. Sesini yükseltebiliyorsun sanırım ya.
Çıkmadı onun.
Baktım mı?
Arkadaşlar Damla Su yeni şeyler, mesela koltuk da değişti. Yeni şeylere tepkisi çok böyle. Aa, masal anlatıyor Damla Su. Çok heyecanlandı benim kızım. Aa, annesi buldu bunu. Annesi buldu bunu. Ne aşkım bu? Aa, masal anlatıyor annem. Damla Su ilk e, gözlük kullanmaya başladığında e, özellikle bize ışıklı sesli oyuncak alın demişlerdi. Belki muhtemelen yıllar önce aldık bunu.
Evet.
Vitrinden çıktı şimdi. Ben de biraz daha bilinçlensin ondan sonra veririm diye düşünüyordum. Şimdi basmayı öğrenir. Muhtemelen basma yerlerini gösterirsen o da basar. Aşkım bak. Annem üstlerine basacaksın.
Bak.
Evet Damla Su. Sesi çok az ama daha iyi, boş ver. Sen bas Damla Su.
Basma.
Sen bas aşkım.
Birine bas.
Bas annem. Şu anda düğmeyi kavrayamadı ama öğrenir.
Bak.
Tamam. Damla Su'ya oyuncak çıktı. Kendinden geçti ama onu. Çok şokum diyor. Şaşkınım diyor. Arkadaşlar sevinci Damla Su'nun böyle bakın. Çok sevindi.
Bak.
Annem.
Bak. Tamam tamam. Dur. Ayağını böyle alalım. Ah.
Heh. Çok sevindim babacığım de. Teşekkür ederim de. Masal anlatıyor aşkım. Güle güle kullan. Çok güzelmiş muhterem, masal anlatıyor.
Bu ses niye çıkmıyor?
Bence yeter muhterem. Ne yaptın? Damla Su, senin oyuncağın çok güzel aşkım. Aa. Aa, ne çıktı Damla Su? Dandini dandini dastana. Çok ilginç.
Normalde dönüyordu da içindeki atlar.
Dönüyor değil mi?
Bak, basılı tutarsan çalacak bak.
<laughs> Çok heyecanlıyım diyor. Dediğim gibi çok e, Damlasu bir iki yaşındayken ışıklı ve sesli oyuncakla hem göz kontağı hem de e, hani bilişsel el kol becerilerini geliştirmek için öyle demişlerdi. Demek ki alıp koymuşuz. Şu anda oynama zamanı Damlasu. Masal aç muhterem, ver. Heyecanlı öksürüş bu arkadaşlar. Çok sevdim oyuncağımı de.
Ha, kulağına tutabilirsin bak.
Ver elini. Şu anda hemen almaz muhterem. Çok heyecanlı. Heh. Evet, evet. Bas Damlasu. Üstüne basacaksın aşkım. Bak üstüne, hayır oraya değil. Göster muhterem.
Bak.
Buraya. Aa. Yaşasın de. Çok mutluyum de. <laughs> Damlasu'nun tepkileri de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş oldunuz. Heyecanlı. Ne oldu? Sesini açtın. Heyecanlıyım baba de, ver artık de. Aa. Aa. Bu ters olunca mı çalıyor?
Hoparlör altında ya.
Ha, onu kulağına dayar birazdan muhterem. Çok güzel oldu bak Damlası. Mutluyum de. Mutluyum de. Peçetesi var mıydı orada? Öyle Damlası da böyle bir vakit geçirsin artık.